Bakalım oyuncaklara koş. <laughs> Aa, neymiş o? Dinozor galiba o. Ay bak burada da varmış dinozorlar, gördün mü? Evet. O neymiş? Bunlar da boya mıymış?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Evet, gel bak diğer oyuncaklara bakalım mı? Gel. Bunlar neymiş Amine? Dinozor. Bunlar da dinozormuş.
Bak burada var.
Evet, orada da var. Kocaman bir dinozor var orada da.
Ben alacağım.
Sen de alacaksın ondan. Gel bak bunlara bakalım mı? Gel koş koş koş. Aa, astronot kediler varmış burada. Gördün mü? Astronot hayvanlar. <laughs> Amine, kaplanı gördün mü Amine? Amine, bak kocaman kaplan var orada.
Bir tane alabilirsiniz. Hayır.
Hadi koyalım mı? Aa. <laughs> Gel, aa bak gel gel. Amine. Ay bak orada mini bir çadır varmış. Aminoş bak bak gel. Kedileri gördün mü? Kedileri gördün mü? <laughs> Minik astronotu mu gezdiriyorsun sen? Hepsi. <laughs> Gel gel böyle gel. Amine aslana bak. Kocaman aslan.
Anne bir daha yok.
Amine bak bak. Kocaman bir aslan.
Anne
Ha. Gördün mü? <laughs> Kocaman bir aslan var burada.
Anne çok korkuyor.
Buranın kralı galiba bu aslan. Kaçalım mı? Koş hadi kaçalım kaçalım. Koş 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 koş. <laughs> Amine bak burada da varmış minik astronotlar. Aa, kediciye bak çok güzel.
Anne, bak, bak.
Evet. Bu neymiş?
Gidiyor.
Evet. Amine. Amine bak bak. Amine. Amine bak bak. Sana doğru ne geliyor ne geliyor?
Anne gidiyor da.
He?
Gidemiyor da.
Bakayım. Gözü yok bunun. Aa, gözünü çalmışlar. Gözü yok. Amine bak burada da var aslanlar, aynı aslanlardan. Evet. Kocaman bir köpek balığı. Aa, bizi yiyecek. Amine seni yiyecek. Kaç kaç kaç. <laughs> Boğazına soktu. <laughs> Hadi gidelim hadi.